Ya yolda gelirken Muharrem İnce'nin muhalif medya ile ilgili iddialarını dinledim. Arabayı sağa çektim. Dedim ki bir yayın yapayım bununla ilgili. Ya bekleyemedim, akşamı bekleyemedim. Ulan arkadaş, bunlar nasıl sözlerdir böyle ya? Bunlar nasıl iddialar böyle ya? Ya her bir cümlede bir adam karşısındaki muhatabının şerefini elinden alıp çöpe atar mı? Yemin ediyorum Muharrem İnce'nin yaptığı birebir bu. Günlerdir feryat figan ediyordu. Dedim ki ya Muharrem İnce kendisine yer vermiyorlar diye muhalif medyada bir yayın yapıyor. Çok da fazla bu işlere ben girmiyorum aslında. Ama Merdan Yanardağ kendisine cevap verip sen seçim gecesi neredeydin açıkla falan deyince Muharrem İnce bugün arkadaşlarını toplamış. Ya bildiğim Merdan Yanardağ böyle merdane gibi çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Gelişine vuruyor, gidişine vuruyor. Sağdan vuruyor, soldan vuruyor. Ve arkadaş, yani bir insan bir insan hakkında bu iddialarda bulunacak. Lan yer yarılsın da içine gireyim ya. Ben bundan sonra toplum içine nasıl çıkacağım? Ben insanlara nasıl açıklama yapacağım? Ben nasıl şerefli bir adamım diyeceğim diye yok olur gidersin ya. Lan ben öleyim ya dersin. Öleyim arkadaş, ben bu iddialardan sonra toplum içine çıkmayayım dersin. Muharrem İnce neler söylüyor neler. Neler söylüyor neler diyor. Şerefim varsa diyor beni çıkar o kanala. Hani benim seçim gecesi nerede olduğumu söylüyorsun ya, sorguluyorsun ya. Çıkar kanala diyor. Ben her şeyi 50 tane arkadaşımla birlikte o gece yanımda olan CHP'li 50 kişiyle birlikte anlatayım diyor. Ama benim de sana bazı sorularım olacak diyor. İddiayla söylemiyorum diyor. Belgeleri var elimde. Sen diyor bazı muhalif partileri haraca bağlamışsın diyor. Bak şuraya dikkat edin arkadaşlar. Bir partinin bir belediyesinden sadece aylık sana 600 bin lira para geliyor diyor. Sen diyor İyi Parti'yi, CHP'yi, belediyeleri, şunları bunları kanal olarak rüşvete bağlamışsın, haraca bağlamışsın. Onlar sana 600'er bin lira para gönderiyor. Ayrıca senin hesabına da maaş olarak sana para gönderiyorlar. Sen her ay maaşını CHP'den, İyi Parti'den ve bunlara bağlı belediyelere alıyorsun diyor. Şimdi şeref sahibi bir insan döner der ki benim mal varlığımı açıklıyorum. Kardeş, benim banka hesaplarım bu, evim bu, arabam bu, şuyum bu. Ben buyum. Bak Muharrem İnce yalan söylemiş. Ben böyle bir şey yapmadım.
Ulan zerre kadar etki yok. Yani hep söylüyorum ya, çok affedersiniz bu cümleyi çok kuruyorum ama yerine çok yakışıyor. Diyorlar ki gamsıza kazık çakmışlar, demiş ki la bu tıkırtı nereden geliyor? Bununki de o misal. Muharrem İnce şerefsizsin diyor, delikanlı değilsin diyor, rüşvet alıyorsun diyor, partiyi haraca bağlamışsın diyor. Ulan diyor bir lokma helal para kazanmadın diyor. Sen düne kadar maaşlı bir adamdın. Hele bu millete bir anlat. Sen bir televizyon kanalını bir maaşla nasıl kurdun? Bu millete bir anlat diyor. Bizimki diyor he? Ne oldu? Bir yerden bir ses geliyor falan diyor. Ya çıksana. Ulan bizi yerin dibine sokuyordunuz bugüne kadar. Hani lan Cem Yılmaz'ın dediği gibi biz marjinaldik? Hani lan AK Parti bize milyonlara akıtıyordu? Hani AK Partili yazarlar saray soytarısıydı, her bir yazının karşılığında para geliyordu. Ulan bak buradan söylüyorum. Muhalefeti destekleyen en fakir gazeteci, en yoksul gazeteciyi karşıma çıkarın. Ben onunla mal varlığımı ve borç varlığımı takas edeyim. Bakalım kim zararlı çıkacak. Lan en berbat olanınızın bir yerde villası var. En kral olanınızın Boğaz'da yalısı var. Milyonlara alıyorsunuz. Lan şerefsiz herifler. Sedat Peker benim evladımın nikahına benden izinsiz, benden habersiz bir kolye gönderdi diye vay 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 aylardır, tam 16 aydır benim kafama tekme atıyorsunuz. Sen nasıl böyle bir şey yaptın? Sen nasıl 80 bin liralık o hediyeyi kabul ettin diye millete namus ve ahlak satıyorsunuz. Meslek etiği satıyorsunuz. Gazeteci böyle olur mu diyorsunuz. Olmaz efendim, bu gazetecilik değil, bu şarlatanlıktır, bu bilmem şu. Ulan 600 bin lira sadece bir belediyeden alıyorsunuz. La kendin çıkıp açıklıyorsun, diyorsun ki biz rüşvet almıyoruz. Belediyelere haraca bağlamadık. E annem ne yapıyorsun peki? Biz canlı yayınları paralı yayınlıyoruz. Paralı hizmet satıyoruz. Ulan şeref sahibi bir medya patronu bir partinin canlı yayınını yayınlamak için o partiden para talep eder mi lan? Ulan bu parti daha muhalefette. Muhalefetteyken sen her bir belediyesinden 600 bin lira para alıyorsun. Her bir parti senin maaşına, şahsına maaş yatırıyor, maaş. Al sen benim kapımdaki uşağımsın, senin paran bu diyor, sen kabul ediyorsun. E bu parti yarın iktidara geldiğinde sen ne yapacaksın? Kaç para alacaksın?
Kaç para alacaksın? Ya çıkıp Muharrem İnce'ye yalan diyebiliyor musun? Senin hakkında bugüne kadar sayısız iddia ortaya atıldı. Sen Almanyaları dolaşıyordun. Yoksuluz, parasızız diye miting diyesim tuttu. Konferanslar yapıyordun. O konferanslardan yüzer iki yüzer bin eurolar alıyordun, getiriyordun. Cebine koyuyordun. Lan ben fakir fukara iddia ediyorum, AK Parti'yi bugüne kadar destekleyen gazetecilerin %90'ı fakir fukaradır. Ben kirada oturuyorum kardeşim. Ben kirada oturuyorum. Kiramı da Allah biliyor zar zor ödüyorum. Geçen size söyledim. Dedim ki arkadaş, görüntü çektiğim kameram kırıldı. Cep telefonuyla size yayın yapacağım. Kusuruma bakmayın. Ses kalitesi bozuk bilmem. Görüntü biraz kötü olabilir ama hakkınızı helal edin. Benim elimden bu geliyor. Çünkü benim yeni bir teknik ekip alma gücüm yok dedim. Ulan sizin ya Merdan Yanardağ, sana bir şey söyleyeceğim. Sadece bindiğin makam arabasını, plakasını kapat. Kamuoyuyla bir paylaş bakayım. Kaç milyonluk arabaya biniyorsun? Kaç milyonluk arabaya biniyorsun? Bir evinin fiyatını kamuoyuyla bir paylaş bakayım. Evin nerede? Kaç tane evin var? İktidarı işte sömüren gazeteciler, iktidarın beslemesi gazeteciler diyen haysiyet yoksunu muhalif gazeteciler. Lan çıkın. Bana söylediniz, ben mal varlığımı açıkladım. Kirada oturuyorum dedim. 50 bin lira param var. 70 bin lira, 90 bin lira, 50 bin lira kredi borcum var kardeşim dedim. Hala kiradayım. 20 yıldır AK Parti'yi destekliyorum. 20 yıldır kiradayım. AK Parti'den benim hesabıma, benim hesabım İş Bankası'nda. CHP'nin elinde. Benim hesabıma AK Parti'den bir kuruş para geldiğini gösterin. Vallahi billahi Taksim'in ortasında boynuma ilmiği geçiririm. Derim ki ya tamam buraya kadarmış. Lan haysiyetsiz herifler, siz de çıkıp konuşsanıza. Millete namus satıyorsunuz, ahlak satıyorsunuz. Lan namussuzun büyüğü de sizsiniz, ahlaksızın büyüğü de sizsiniz. Biz söylemiyoruz arkadaş, sizin içinizde bir dönem bulunmuş, sizin Cumhurbaşkanlığı seçiminde ölümüne desteklediğiniz Cumhurbaşkanı olsun diye, bu ülkenin başındaki birinci adam, başkomutan olsun diye desteklediğiniz adam sizin ne kadar namussuz, şerefsiz, haysiyetsiz olduğunuzu bağıra bağıra söylüyor. Onun karşısında tek kelime söyleyemiyorsunuz. Bana cevap vermeyeceksiniz belli. Dönün Muharrem İnce'ye bir cevap verin lan. Dönün, şerefiniz varsa hadi. Hadi dönün bir cevap verin.